Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Ve Eylül ayı için benim tarot fal yorumumuza devam ediyoruz. Bugün aslan burçlarında, benim burcumdan bugün aslanlara bakıyoruz arkadaşlar. Sizin beğenileri, sizin yorumları bekliyorum. Birbirimize destek çekelim. Çünkü geçen ay süper aslanlar, bu kadar beğeni aldım. Size çok teşekkür ediyorum. Kalbimizi yolluyorum. Ve başlıyoruz. Bir, iş ve para. İki, aşk ve e, ilişki diyelim. Üç, sağlık. Dört, tarotun bize tavsiyesi. Ve dört şartını çıkartacağım. Ben çıkartırken sevgili aslanlar, siz ne düşünüyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Siz ne e, düşünceler var, planlar var? Herkesin var. Eylül ayında ne arzuluyorsunuz yani? Ve onları düşünün. Ve başlıyoruz. Aslanlar, başlıyoruz. İş ve para. E, iş olacak ve çok da güzel, yani düzenli, e, düzenli geliri söz konusu sizin. Bakın, düzenli geliri ve siz e, kendi cazibesinden, kendi yüksek enerjisinden çok büyük başarıya ulaşacaksınız. Ama biraz duygusal olacaksınız Eylül ayında. Bakın, bu biraz değil, bayağı duygusal. Çünkü burada e, duygu fırtınası adeta. Yani size böyle savrulacak. Ve iş konusunda aman yanlış bir düşünceye kapılmayın. Çünkü burada duygular kapılabilirsiniz. Bakın, İş konusunda ben başaramam diye, ben yapamam diye aslanlara uygun değil sözler. Biz her şeyi başarırız. Bakın, biz her şeyi, herkese e, uzaklaştırıp böyle böyle yürürüz. Ve yukarıya doğru ve kariyersel olarak aman diyorum, aman. Tamam, asla kendimize izlettirmiyoruz. Herkese de cevap veriyoruz. Ve aşk ve e, ilişki. Aşk ve ilişki. Daha önce aslanlar çok şey yaşadınız, nasıl diyeyim, kahroldunuz adeta. Bakın, son zaten bir iki yıl, üç yıl ortalama bayağı stresli geçti. Yani kim, ki, yani benim yirmi itibaren biraz stresliydi. Evet, evet, evet. Bu yıl yana falan değil ama yirmi itibaren Covid'le beraber bir stres geldi. Burada da sizin ilişkiniz konusu. Bakın, ilişki konusu bayağı bir üzüldünüz. Ama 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 şu anda eğer eğer sizin yeni bir ilişki e, yoksa, yeni bir şey başlanmamışsa yeni bir aşk kapısında diye, diyelim ve Daha önce yaşadığınız hayal kırıklıkları lütfen yeni bir kişide aramayın. Veya bakın bizde var, aslanlarda var. Biz, biz biraz kinciyiz. Bak ben şahsi kinciyim. Ben bana birisi zarar verdiyse asla unutmam ölene kadar. Vallahi böyle çeviririm çeviririm, o aklıma gelecek ve yine bir intikam arzuların içerisinde olurum. Ve burada öyle bir şey var ki bakın sanki eskinde size yaşattırdıklarınızı aa, unutamayacaksınız. Eğer hala berabersiniz, bir aa, evlisinizse, size eğer eşiniz bir şeyler yaptıysa bakın o Eylül ayında onu alıp da böyle tepside sunacaksınız yani. Yani böyle bir e, bilmiyorum neden ama çok fırtınalı bir Eylül ayı ilişki konusunda. Bakın fırtınalı bir Eylül ayı. Yani fırtına gibi geçecek. Bakın eskiler hatırlayacaksınız. Aynı zamanda ayrıldığınız kişiler size dönebilirler. Evet, Eylül ayının sonuna kadar ayrıldığınız kişiler, ay pardon, size dönebilirler ve tekrar, ay, ay şimdi ayarlayayım da, hı, tekrar bakın görüyor musunuz nasıl etkilendim açılımından. Tekrar bir e, fırtınalı ilişki yaşayabileceğinizi düşünüyorum. Sağlık konusunda yolculuk var, tatil var. Yani benim var mesela, bakın yolculuk çıktı. Sağlık konusunda ve dinleneceksiniz. Yani ya siz yakınlara gidiyorsunuz ya a, sevdiğiniz kişilere gidiyorsunuz. Böyle duygusal olarak meditasyon, keyif, böyle keyifli bir bir e, Eylül ayı sağlık ilgili. Yani kendinize özgüven vereceksiniz. Kendinize e, özel e, bir e, sevgi. Bakın ben her zaman diyorum ki kendinizi sevelim. Önce bir kendimizi sevelim de ondan sonra millet bizi sevsin. Ev ilgili bir taşınma da olabilir bazı aslanlarda. Ev ilgili bir şey. Çünkü bu dört e, köşe, dört bir oda gibi, ev gibi bir şeyler. Seçim yapacaksınız. Ev seçimi olabilir. Ve tarot bize ne tavsiyesi ediyor? Bakalım arkadaşlar. Asla kendinize eskileri hatırlayıp da üzmeyeceğiz. Bakın ben de o huy var. Ben diye düşünüyorum. Siz yazın yorumlarda, sizde var mı? Ben e, var diye düşünüyorum. Çünkü ben de acayip var. Aa, hiçbir şey unutmam. Aa, bu kadar küçücük bir şey unutmam. Eğer bana zarar verdiyse. Bakın burada bunu unutmak zorundayız. Aslanlar, bunu unutmak zorundayız. Bak bu biziz. Bu biziz. Bizim kartımız. Çok güzel para harcayın diyor. Çok güzel bir keyifli bir ay geçirin diyor. E, zevkli e, bir ay geçsin diyor. Keyifleyin. Bak yeni bir planlar çizin diyor. Gelecek hayat ilgili. Ama eskileri ne olur hatırlamayalım. Unutalım. Eğer böyle bir imkanınız, imkanımız varsa valla böyle defter gibi kapatalım ve atalım çöpe. Ben bazı benim müşterilerime onu söylüyorum. Kağıdını yazalım. Bak ben bunu denedim, gerçekten yaradı. Bana kim ne acı verdiyse, ben ne yaşadımsa onu böyle yazdım ve e, Dolunayda, evet dolunayda denize attım. Yani ve inanın ki biraz rahatladım. Mutluluklar diliyorum. İnşallah iyi geçecek Eylül ayımız.